on iki Aralık iki bin yirmi üç. Şimdi normalde su seviyesi bakın tam şuralara kadar yükselmişti. Şu üst taraflara kadar yükseldi. Fakat şimdi inmeye başladı. Şu tam taşın dibindeki evin üst camının hizalarındaydı. Ama şu anda aşağı doğru enerji üretimiyle inmeye başladı. Şimdi diğer taraftaki evlerin yanına doğru gidip hem yakından görüp hem de sizlere de birebir uzaktasınız. Merakla takip edenler var. Onlara hem daha uzun videolar çekmeye buradan başladım. Hem de ben de kendi adıma daha fazla açıklama yapmış oluyorum sizlere. Normalde bu yol suyun altındaydı. Ben de şu üst taraftan video çekmeye başlamıştım. Şimdi yeniden suyun çekilmesiyle beraber buraya gelip buradaki yaşananları hem böyle yakından hem de böyle size tane tane anlatmaya çalışacağım. Bakın normalde tam şuradaki bir mavi branda var. Yani su kodunun oralara kadar çıkacağı söyleniyordu. Yani tam şurası. Ama, e, su kodu oraya gelmeden enerji üretimiyle beraber geri doğru çekilmeye başladı. Şimdi devam ettiğimizde bu köyü diğer köylerden ayıran bir özelliğe, köyün yarısının suyun altında kaldığı. Bunu her videoda hemen hemen dile getiriyorum çünkü çok fazla kez anlattım. Bakın su seviyesi buraya çıktığı için burada da bu evlerin parçaları, çatı malzemelerini hep yukarıya kaldırıp getirmiş. Bu da bir amcamızın çekmiş olduğu bir su hattıydı bu mavi boru. Suyun altında kaldı ama sonradan yeniden çıktı geriye. Şurada bir bakın minare var. Minareyi görüyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım. Minare de iyice aşağı doğru su çekilmeye başladıkça belirgin bir şekilde batık cami olarak iyice meydana çıkmaya başladı. Ve tam şuralar, bakın şu evin ıslaklığını görüyorsunuz. Nereye kadar su seviyesi çıkmıştı. Köyü daha iyi göreceksiniz bu açıdan. Uzaklaşacağım. Karşı tarafa geçtiğimde oradan daha net görmüş olacağız. Diğer tarafına kadar. Bakalım o evlere geçiş yolu kapanmadıysa eğer yanlarına kadar gidip hem o yıkık görüntüsünü hem de buradaki son yaşananları sizlere anlatmış olacağım. Evet, bu su buraya bu çatı malzemesini getirmiş. Bakalım orada bir su kanalı yolu vardı. Ben orayı kullanıp diğer tarafa aşıyordum. Eğer orası kapanmadıysa geçmeye çalışacağım ki henüz oraya kadar kapanmamış. Bu sağlam mı? Bunun üzerinden geçmeye çalışayım ama şuradan geçeyim.
Şimdi YouTube'a yeni videolar çekmeye başladığım için buranın çok fazla müdavini değilim. Acemiliğimizi zaman zaman atlatacağız inşallah. Daha fazla, daha farklı videolarla beraber sizlere daha iyi anlatmaya çalışacağım. Normalde burası kapanmıştı. Bu su seviyesi ta şuralara kadar çıkmıştı. Bakın şuralara kadar. Ama geriye doğru çekildi. Ben şimdi şu mavi borunun olduğu yerden tırmanıp köyün şuradaki evlerin önüne kadar geçip oradaki o yıkık görüntüyü yakından görmek istiyorum. Bakalım nereye kadar geldi. Her yerde bu çatı malzemelerini görebiliyoruz. Kendime şöyle yukarıya çıkacak bir şurası. Videoyu çok fazla kesmek istemiyorum. O yüzden sürekli böyle tırmanırken de çekeceğiz. Çünkü bu sefer böyle kırp yapıştır. Biraz dediğim gibi çok fazla çekmedim uzun soluklu video. O yüzden böyle oluyor. Sizlere de hem de tırmanışı göstermiş olduk. Su biraz daha çekilirse alttaki o su kanalı yolu açık olacak. Oradan geçeceğim ama şu anda henüz çekilmemiş. Evet bakın bu evin, şuradaki evin çatısından bir video çekmiştim. Karşı köyü göstererek. Gördüğünüz gibi oranın sol tarafı, bana göre sol tarafı yıkılmış. Şuranın arkasından aşıp oraya geçeceğiz. Normalde su seviyesi yedi yüz on bir diye bir kod var. Yani deniz seviyesi yüksekliği gibi düşünün. Oraya kadar yükselip düşmeye başlayacak denildi ama şu anda yedi yüz on biri tam görmedi. yedi yüz altı seviyelerinden geriye döndü su seviyesi. Aman aman. Şimdi su geriye çekilince taşlarda böyle bir kayganlık var.
Normalde böyle şu anda harabe bir görüntü gibi savaş alanını andırıyor ama buralar köyün yaşam sürdürdüğü zamanlarında anılarıyla bir sürü hatıralarının geçmiş olduğu bir yer. Bakın şöyle bir manzara ortaya çıktı buradan. Şimdi ev yıkıldığı için o tarafa doğru geçmek biraz zor olacak. Şu düz alana geçebilsem, şuraya geçersem eğer iyi olacak ama tahtalara da güvenemiyorum. Çünkü yıkık bir şey, henüz gevşek bir malzeme var burada. Bakın bu samanlığın orası zaten şu anda yani ayrılır diye düşündük ama gördüğünüz gibi sapasağlam duruyor. Ben şimdi şu evin bu tarafına doğru kendimi atıp videonun hemen diğer kısmını oradan devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Şimdi biraz sonra görüşmek dileğiyle.